Değerli takipçilerim, hepinize merhaba. Güzel bir Diyarbakır sabahından hepinize selamlar, saygılar. Hikayeler, olaylar, mevzular anlatıyoruz, anlatmaya da devam edeceğiz. Sıkıntımız yok. Hep öyle kulağımıza gelir. Her yerde vardır gerçi bu. Ya derler eskiler ne kadar güzeldi. Ah be eskide olsaydık. Aslında mevzu eskiyle veya zamanla alakalı bir şey değil. Değişen koşullar var. Her teknoloji ilerledi. Bir şeylere ulaşmak eskisine göre daha kolay. Çok çok kolay hatta. Tüketim oranımız arttıkça, bir şeylere ulaşmamız arttıkça aynı oranda sabrımızın artması gerekirken bizim sabrımız azaldı. Ya bir şeyleri elde etmek eskiden çok zordu. Zor olduğu halde sabır da yüksekti ve kıymet vardı. Şimdi bir şeylere ulaşmak çok kolay, bu kadar kolay olduğu halde bir türlü bu gözümüzü doyuramıyoruz. Diyarbakır tabiriyle gözümüz tok olmuyor. Yoksa eskideki de insandı, şimdideki de insandır. Nedir o, biz o paylaşımı azalttık. Bak paylaşımdan kasıt nedir biliyorsun? Belki de bu anlattıklarımızla biraz o geçmişteki güzellikleri bugüne hayatımıza getirmeye çalışıyoruz. Eskilerde, bak cümleye böyle başlıyoruz. Şöyle bir cümle vardı, hatırlayın. Yahu söylemesi ayıptır. Ne kadar değerli, ne kadar özel bir cümleydi. Üç tane beş tane arkadaş bir yerde otururdu. Ya kimse kimseye dünegin akşam ne yediğini sormazdı. Sorduğu zaman da ya söylemesi ayıptır. Dünegin akşam bizim evde biraz kuru fasulye pilav vardı. Söylemesi ayıptır. Niye bunun söylemesi ayıptır? Ula olmuyor, belki o açtır, belki onun evinde pişirecek yemeği yoktu. Söylemesi ayıptır diye bir kavram vardı. Ulan söylemesi ayıptır kavramından şimdi millet yediğini, içtiğini ağzına sokmadan telefonuna çeki, sosyal medyaya atı. Ula belki yemeyen var, insanların canı çeki, ayıp değil. Yok, ayıp diye bir şey kalmadı. Ben yapabiliyorsam o da yapar. E bu yoktu işte eskiden. Ama bunu yaşatan insanın birebir ta kendisiydi. Vallahi kimin evinde ne pişse kokusu yan tarafa gitmesin diye yazın ortasında kapısını, penceresini Diyarbakır tabiriyle insanlar pacasını kapatır derdi. Ayıptır, koku yan tarafa gitmesin, belki canı çeker. Bu kadar büyük bir değer vardı. Tabii bizim eskilerin bize özgü bazı konularla ilgili tespitleri ve vuruş noktaları da vardı. Bunlar harikaydı. Bunlardan üç beşini anlatayım size. Şimdi bu son yıllarda kalmadı. Bizim dönemimizde yaz saati, kış saati uygulaması vardı. Bunun için herkes kavga ederdi. Yine yazında, kışında ya işe geç gelinirdi ya bir saat erken gidilirdi. Bir de konuyla ilgili muhabbet başladığı zaman 10 tane adam mevzuyu anlatırdı. Bize özgü bir cümle vardır. Şu cümleyi kurardık. X insanı gelip anlatıyor. Ya diyor Mehmet abi valla bu akşam saatler bir saat ileri alınacak. Ya diyor dur o mesele öyle değil, anlatayım. O mesele öyle değil. Vardır bu bize mutlaka vardır. Ben anlatacağım. O mesele öyle değil anlatırdı. İşte saat 2'de saati bir saat ileri alacaksan. İleri aldıktan sonra da sabah kalktığın zaman bu saatte gideceksin. Yandaki geri devre. Ya yok yok o mesele öyle değil. Dur ben anlatayım sana.
Farklı yollarla 10 kişi aynı mevzuyu anlatırdı. Sabah yine herkes saati ileri almayı unuturdu, işe geç kalırdı, okula geç giderdik. Okulda da şöyle bir durumumuz vardı. Bilmiyorum son dönemlerde kaldı mı? Hani eski yeni benzetmesi yapıyoruz ya. Bizde veli toplantısı vardı, veli toplantısı. Mantığını anlamış değilim. Niye mantığını anlamış değilim? Bence çok yanlıştı. O zamanki de yanlıştı. Şimdiki tamamen olmuş devşirme. Ya kardeşim, hoca 50 tane çocuğun velisini çağırdı. E ne anlatacak hoca? Bura bir de ayıptır. Ya valla senin oğlun sınavdan bu notu almış, seninki böyle, seninki şöyle. Ya durumu kötü olan yüzü yere eğilirdi, dedi, bu herkesin çocuğudur, benimki eşektir demek. Yani o milletin içinde durum değerlendirmesi neydi? Yine bugünkü duruma göre güzeldi ya. Şimdi sosyal medyada mesajlaşma. Hoca grubu kuru, işte sen bunu getir, sen şunu götür, sen şunu götür. Veliler hocayı görmüyor, hoca velileri tanımıyor. Sosyal medya üzerinden öğrenci öğretmenine mesaj atıyor. Yani bu da çok içime sinmiyor. Eskideki hiç içime sinmiyor çünkü toplayıp da kötü olanı anlatmak kötüydü. Ben biraz haşarı yaramaz bir öğrenciydim. Babam geldi, "Ula oğlum bunun çocuğu böyle yapmış, bunun çocuğu böyle yapmış." Oturdum yarım saat boyunca hoca senden şikayet etti. Geçmişin güzelliğini yaşatmakta fayda var. Günümüzün koşullarına da uyuyoruz. Her şey bu kadar ilerlemiş madem, bu kadar ön tarafa gitmişiz. Biraz da o zaman bu sabrımızı artıralım. Aslında birçok şey bize Allah'ın lütfudur. Bunun kıymetini bilelim. Selametle kalın, hoşça kalın.